Bölümü söylemeden anlat.
Ben anlatayım mı?
Dur ben anlatayım, onun, onun fikrim var. Hocam konuşuyorum konuşuyorum.
Okuduğun bölümü söylemeden anlat.
Yok hocam dinliyorum. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Nasıl halledebilirim?
İngilizce.
En çok aldığım soru bu. Arkadaşlar tahmin ederler mesleği.
Siz okuduğunuz bölümü söylemeden bize anlatın.
Ee, röfleli sarı saç, e, uzun çizme. Genelde hamile oluyor hocalarımız.
Psikoloji.
<laughs> Tahmin etmişsinizdir zaten.
Psikoloji mi?
Duyalım efendim.
İngilizce öğretmenliği.
Ha, İngilizce öğretmenliği.
İngilizce öğretmenliği.
Üniversite okuyor musun?
<laughs>
Okuyordum, bıraktım.
Okuduğun üniversiteyi bize söylemeden kodlayarak anlatır mısın?
Kodlayarak anlatır mıyım? Ee, turistik bir yerde. Giderken çok ümitli gittim ama oraya gittikten sonra şarap içmeye başlıyorsunuz.
Antalya.
Sizi şarapçı yapıyor, o kadar söyleyebilirim.
Hangi bölüm çok merak ettim.
Gastronomi mi?
Turist rehberliğiydi.
Tabii anlatabilirim.
Aa, turist <laughs>
Ee, korona döneminde biz savaşçılarız. Bizim sayemizde iyileşiyorsunuz diyeyim yani.
Bu arada bu direkt şey ekşi sözlük şeyi içeriği. Değil mi? Ekşi sözlük içeriği. Orada böyle başlık vardı.
Ee, hemşire.
Hayır.
Doktor.
Evet. Henüz birinci sınıfım diyeyim. Yani öğrencisiyim çünkü.
Toplum bilimi. Yani insanın toplumla arasındaki etkileşimi inceleyen bilim dalı diyebilirim.
Sen neleri incelersiniz?
İnsanların davranışlarını ya da toplum baskısının insanların
Toplum bilimi neydi ya? Hatırlayamıyorum. Sosyoloji mi? Bir tane daha bir kelime vardı. A ile başlıyor. A bir şey bir şey A. Neydi? A- Antropoloji miydi? Antropoloji ne? Antropoloji ne demekti? Ha, toplum bilimi işte. İnsan bilimi gibi bir şey. İnsan bilimi. Evet, toplum bilimi değilmiş tam.
üzerinde oluşturduğu etkileri inceleyebiliriz.
Sosyoloji herhalde.
Sosyoloji mi?
Evet.
Evet, sosyoloji.
Bakteri. <laughs>
O zaman kimya yok pardon.
Bakteri mi?
Biyoloji mi?
Moleküler biyoloji ve genetik. Yani çünkü bu bilmesi biraz zor. Yani akla
Antrikot, astronot, abi kafayı yiyeceğim.
kolay kolay gelmiyor.
Antrikot ne?
Söylemeden anlatayım hemen. Ee, kıraathane diyebilirim. Tamamen bir kıraathanede okuyorum. Hani meslek lisesi gibi. Erkeklerin içindeyim sürekli. Başka yok yani, normal erkekler için.
Makine mühendisliği.
Normal lise okuyormuş gibiyim. Okuduğum bölüm yani anlaşıldı buradan zaten. Öyle.
Kod. <laughs> Tak tak tak. Ee, uykusuz geceler.
Bilgisayar mühendisliği.
Tamam, okuduğunuz bölümü
Ama kod demek de çok şey ya. Kod deyince direkt anlaşılıyor. Bence şey diyeceksin. Kelime abi. <laughs>
bize söylemeden anlatın.
Gerçi o zaman doktor da olabilirsin. Çünkü on sene okuyor ya adamlar.
Okumuyorum. Yaptığım işte içecek hazırlıyorum.
Üniversitede okuduğunuz bölümü söylemeden bize anlatın.
Miksoloji.
İki ana dal yapıyorum ben.
Helal olsun.
Birincisi kask diyebilirim.
İş sağlığı ve güvenliği.
Ee, ikincisi için steteskop diyebilirim. İğne diyebilirim. İlaç diyebilirim.
Yok artık.
İlkini tahmin edelim. Kask, motorla ilgili bir şey.
Hayır.
Başka ne ekleyebilirsiniz?
Başka ne ekleyebilirim? Denetim ekleyebilirim mesela. Denetimleri ekleyebilirim.
İnşaat mühendisliği.
Güvenlik bandı.
İş sağlığıyla ilgili.
Evet.
Bak bir şey diyeyim mi? Tek atmışım ya. Tek atmışım bak. İş sağlığı ve güvenliği deyip tek atmışım. Böyle bir böyle bir güzel e, tek atış yok. Ve şimdi şey diyeceksiniz, videoyu önceden izlemiş falan diyeceksiniz ama izlemedim işte, işin güzel yanı.
Ne efendim?
İş sağlığı ve güvenliği.
İkincisine geçelim.
Siz mi tahmin edersiniz, ben mi söyleyeyim?
Yapıyoruz bu sporu ya.
Ee, hasta diyeyim, iğne diyeyim, steteskop diyeyim.
Hemşire.
Evet.
Ee, okuduğum bölüm vergi dairesi, ne bileyim Maliye Bakanlığı, e, hukuk, idari hakimlik, adli hakimlik gibi e, alanları kapsıyor.
Muhasebe. Ha.
E, muhasebe, mali müşavirlik, e, özel bürolarda çalışma şansı imkanı var.
Bu ne ya? Bunu anlamadım.
Ya biraz da e, genel kültür anlamında da e, Türkiye'nin idari yapısıyla ilgili de bilgiler katıyor.
Çünkü iktisat mı? Mesleğin. <laughs>
O konuları da kapsıyor.
Peki efendim nedir bölümünüz?
Silivri soğuk yapmayın.
Bölümüm maliye.
Üniversitede okuduğunuz bölümü bize söylemeden anlatın.
E maliye muhasebe dedi zaten, aynı anlama gelmiyor mu?
Tuval, boya, palent, sonra fırça.
Talent mi?
Anlatın.
Tuval, boya, palent, sonra fırça, çanta.
Nedir efendim?
Resim öğretmenliği.
Resim öğretmenliği.
Kimya. Evet. Yani madde işte. Sizin mesela giydiğiniz kıyafet. Onun işte ondan oluşan bir madde. Ya da e, bir deterjanın içinde buluşan bir hani biz deterjan üretiyoruz bazen. Sabun vesaire.
Kimya dedi zaten. Deterjan üretiyoruz, sabun üretiyoruz dedi. Çok dark bir espri yapacaktım da. Of, çok çok koyu, çok kötü bir espri yapacaktım, yapmıyorum.
Endüstri mühendisliği.
Onun gibi bir şey.
Nedir efendim?
Yani kimya teknolojileri ne diyeyim? <laughs> Evet. Evet, başka yok.
Ee, her şeyden biraz bilip aslında bir şeyler bilmemek gibi. Yani hiçbir şey bilmemek gibi bir şey.
Felsefe mi?
Çıkaramadık. Biraz daha söyleyin.
Yani e, içinde her alan var.
Hukuk mu?
Felsefe.
Hayır. Sosyoloji de var içinde, felsefe de var.
Abi felsefe zaten her şeyin başı değil mi? Ya her şeyin için, her şey felsefenin içinde var.
Tarih, coğrafya var.
Sosyal bilgiler öğretmeni.
<laughs> Sosyal bilgiler aynı.
Ha.
Afet, İzmir, Kızılay, itfaiye, ambulans, başka başka ne var?
Okey. O da iyi.
İtfaiyeci değiliz, afetle ilgileniyoruz, sağlıkla da ilgileniyoruz.
Nedir efendim bölümünüz?
Acil yardım ve afet yönetimi.
Okuduğunuz bölümü söylemeden anlatır mısınız?
Güzel.
Adana kebap. Ee, yemek çeşitleri falan işte.
Ee, aşçılık?
Evet, aşçılık.
Elektrik, e, trafo, kondansatör, e, o tarz aletlerin kullanabilmek için ya da eğitimini almamız için o bölümü giriyoruz yani.
Elektronik mühendisliği mi?
Hangi bölüm?
Elektrik, elektronik.
Genelde hesap, kitap, muhasebe işleri yapılır. Herkes bölümü bitirdiğinde kendini böyle iş adamı falan olacak zanneder.
Ekonomi. Harbi ya. Yani gastronomi okusam ben gastronomi okuyorum derdim. Çünkü ben çok isterdim eskiden.
Ya, üniversiteye başladığım ilk sene e, bizim gastronomi bölümü var okulda. Sürekli böyle ben fizik dersini görüyordum. Aynı katta gastronominin mutfağı vardı. Ve böyle fizik dersinde hoca "Eh, in this way momentum gets to bilmem ne" anlatıyordu. Biz böyle dinliyorduk e, sıkılı sıkılı. Sonra fizik dersinden çıkıp böyle gastronominin camından mutfağı izliyordum. Böyle ne kadar güzel falan. Fizik seviyorum ama üniversitede çok sıkıcı ya. Aynı lisedeki gibi. Ya böyle ekstra bir şey öğren- öğrenmiyorsun. Yani kuantum fiziği öğrenmiyorsun gidip. Bayağı bildiğin e, yatay yatış, dikey yatış, bilmem ne, momentum falan bunları öğreniyorsun.
E, Türkiye'nin yarısı şu anda o bölümü okuyarak işsiz. Öyle.
İşletme mi?
Aynen.
Para kazanarak dünyayı geziyorum.
Para kazanarak dünyayı geziyorum mu? Dünyayı gezerek para kazanıyorum. Hangisi?
Hostes?
Denizciyim.
Dirsek, boru anahtarı, boru, tesisat.
Para kazanarak YouTuber.
E, tabii ki Albert Einstein, Nikola Tesla. Nedir?
Biraz daha.
Ee, Bohr, Rutherford.
Bor madeni mi?
Hayır canım. Albert Einstein deyince direkt aklınıza gelmesi gerekiyor.
Fizik.
Vallahi benim beynim durdu abi ya.
Fizik öğretmenliği.
Fizik. Evet.
Abi e, bizi çevirdin, bana da sor dedin.
Evet, bana da sor.
Üniversite okudunuz mu?
Evet, okudum. Üç üniversite okudum. Çanakkale Üniversitesi, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi, Mustafa Kemal Üniversitesi.
Maşallah bütün Türkiye'yi de gezmiş amca ha. Bor kimya. Bir şey diyeceğim. Orada Bor demedi ki. Aa, Bor Rutherford dedi. Ama şöyle o zamanlar e, tamam Bor kimyacı olabilir ama hepsi bir tık iç içeydi. Yani mesela Google'a yazınca belki de kimyacı, matematikçi, fizikçi diye geçer. Bak fizikçi, matematikçiymiş bu arada. Kimyacı da değilmiş. Ya o zamanlar herkes fizikçiydi ve matematikçiydi. Sonra işte anladınız mı?
Rutherford.
Bor madeni mi?
Hayır canım. Albert Einstein deyince direkt aklınıza gelmesi gerekiyor.
Oğlum hepsi bilim hepsi bilim adamı zaten. Kafayı yiyeceğim.
Beynim durdu abi.
<laughs>
Fizik. Evet.
Abi e, bizi çevirdin, bana da sor dedin.
Evet, bana da sor.
Üniversite okudunuz mu?
Evet, okudum. Üç üniversite okudum. Çanakkale Üniversitesi,
Profesör Doktor Alex Tier bir abone olmuş. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Derdime derman iste çokolat. Bor madeninden bahsetmiyor canım. Bor Rutherford diyor. Bor Rutherford düşün.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi, Mustafa Kemal Üniversitesi.
Bor uranyum derdi o zaman.
Ne okudun abi?
Geçerken, yoldan geçerken tabelaları okudum. Yani üniversite okumakla olmuyor ki zaten. Herkes Okuyor. Ama gel gör bir şey olmuyor. dört milyon mağdur öğrenci.
Dostoyevski, Budala. Kitap, Edep, Edebiyat, öğretmenliği.
Edebiyat öğretmenliği.
Bize üniversitede okuduğun bölümü öyle bir anlat ki ismini söyleme, biz şap diye anlayalım ki sen o bölümü okudun.
Partili. Tamam partili, diskolu, miskolu. Kopmalı. Gülme lan.
Başka bir detay ver.
Detay
Böyle bir bölüm varsa şu- tam şu an kaydımı aldırıyorum ve yatay geçişe hazırlanmaya başlıyorum. Partili, kopmalı, mopmalı, diskolu. Ben gerçekten şu an, tam şu an kaydımı aldırıyorum. Bağcılar Üniversitesi Disko bölümü.
verim. Çok disiplinli ama. Çok bayağı disiplinli.
D J mi? Aa, D J'lik harbiden ha.
Ama çok da şafşaflı ve eğlenceli.
Başka neler var içinde?
Abi içinde neler var
Bir şey diyeceğim ya. Allah affetsin. Çok çok özür dileyerekten. Ready to do whatever if you take me away. Suavemente.
ben sana hemen söyleyeyim. Kız desem var. Gerek şimdi mesela bir bir sınıfta yetmiş.
Bir şey diyeceğim, dur dur.
Gülme lan.
Gülme lan.
Öyle bir anlat ki ismini söyleme, biz şap diye anlayalım ki sen o bölümü okudun.
Partili. Tamam partili, diskolu, miskolu. Kopmalı. Gülme lan.
Başka bir detay ver.
Detay vereyim. Çok disiplinli ama. Çok bayağı disiplinli. Ama çok da şafşaflı ve eğlenceli.
Başka neler var içinde?
Abi içinde neler var ben sana hemen söyleyeyim. Kız desem var. Gerek şimdi mesela bir bir sınıfta yetmiş tane öğrenci var desen altmışı kız, onu biziz. Öyle söyleyeyim sana. Harbi diyorum sana bak. Başka ne var? Başka.
Efendim, üniversitede okuduğunuz bölümü bize söylemeden anlatın.
Au.
Recep Tayyip Erdoğan. Çok kolay. Evet. Ondan sonra
Bir dakika. Recep Tayyip Erdoğan'la aynı bölümden mezun olmuş. Galiba. Galiba.
belediyeler ve ekonomi.
Şaka şaka bir şey demiyorum.
Siyaset var sanki.
Tabii ki.
Siyaset bilimi mi?
Ona benzer bir şey. Biraz daha bir iki kelime daha eklesen olacak gibi.
Ne?
Ee, nasıl mesela bir tüyo verelim.
Ne bir şey demedim canım.
Uluslararası siyaset.
Vallahi bir şey demedim.
Uluslararası siyaset bilimleri. Biraz sıkıntılı bir bölüm.
Siyaset bilimi okuyormuş demek istedim.
Özeldi. Bırakıyor. Ben bırakacağımı bildiğim için üniversiteye girerken aileme söylememiştim.
Bir şey demedim ya. Deli misiniz?
Ailem benim üniversite okuyup da bıraktığımı bilmiyor çünkü. Aynen.
Aa, adam okulu bırakmış ama ailesine söylememiş.
Ya ilk sene baktım çok tuhaf bir ortam ya. Çok tuhaf bir ortam. Ya millet ateist gibi davranıyor ne bileyim. Yani sırf bunu duydum. Kız için gelenler var işte. Zaten sınıfın yarısından fazlası Kızdı.
Şey değil mi? Maske yukarı çekiyor ve maske düşmeye devam ediyor.
Yani yüz kişiysek sekseni kız, yirmi erkek.
Bir daha çekiyor.
yirmi erkek de kızlar için gelmiş.
Sonra bir hapşırıyor, burnundan fışkırıyor falan.
Onlardan birisi benim zaten bırakmışım. <laughs>
Hmm, mesela bu nasıl bir alet?
Elektronik.
Elektronik. Bu aletin yapımında kullanılan bilim dalı nedir?
Electronic.
Mühendislik.
Electronic. Okay.
Mühendisliğin e, daha şeyi, daha incesi, yani daha az e, sorumluluk gerektiren tarzı.
Ne olabilir? Başka örnekler ver.
Mesela mühendisin altında çalışan biri nedir?
Teknisyen.
Evet, ikisini birleştir. Elektronik.
Elektronik teksi- teknisyenliği.
Evet, doğru. Yani teknisyenliktir aslında ama benim bölümümün adı elektronik teknolojisi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok
Bir şey diyeceğim. Çok sardı be. Başka videoları varsa izleyelim.